Yurtdışındaki firmaların özgeçmişte dikkat ettiği noktalar tabii hangi pozisyonda arayışları varsa o konudaki deneyim ve yetkinlikler önemli. Bunlara dikkat ediliyor. Tabii bunun yanı sıra o ülkenin dili ama öncelikle teknik özellikler ve yetkinlikler insan kaynaklarının baktığı en önemli noktalar. C V'de bir insan kaynakları yetkilisinin dikkat ettiği noktalar, biraz önce de belirttiğimiz gibi o işin gerektirdiği özellikler, teknik özellikler nelerse onlara öncelikle bakılır. Tabii yurt dışındaki insan kaynakları yetkilisinin ya da işe alımda söz sahibi olan kişinin, yani Türkiye'de askerlik önümüze çok büyük bir engel olarak çıkıyor, çok genellersek. Ama burada yurt dışında Türkiye'dekinden farklı olarak bu çok dikkate alınmaz.